Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. 7. sınıflarımız için beceri temelli testlerimizi çözmeye devam edeceğiz. İkinci ünitemiz kültür ve miras konusunun ilk 10 sorusunu çözmüştük. Hazırsanız 11 ile 20. soruları da çözmeye başlayalım. Bizans saray tarihçisi Georgios Sprantis İstanbul'un fethi sonrası yaşananları şöyle anlatıyor. Şehrimizin düşüşünün 3. gününde Sultan II. Mehmet şehre neşe ve zafer ile girdi. Ardından da yayınladığı şu emirle halkı rahatlatmıştır. Bu şehirde yaşayan insanlar artık saklandıkları yerlerden çıksınlar. Özgür oldukları için kendilerine soru sorulmayacak. Şehri daha önce terk etmişlerin ve mülklerini kaybetmişlerin eşyaları hak sahiplerine tekrar verilecek. Durumları düzelinceye kadar vergi alınmayacak. Şayet evlerine dönecek olurlarsa rütbe ve dinlerine bakılmaksızın eski haklarına sahip olacaklardır. Evet, sorumuza bakalım. Bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Din ve millet ayrımı yapılmamıştır. Evet, dinlerine bakılmayacak deniliyor. Dolayısıyla A şıkkına ulaşırız. Halkın mülkiyet hakkı önemsemiştir. Evet, hak sahipleri ve mülkler tekrar eski sahiplerine geri verilecek. B şıkkına da ulaşıyoruz. Halkın ekonomik durumunu düzeltmeye yönelik önlemler alınmıştır. Evet, durumları düzelinceye kadar vergi alınmayacak. Bu da bir önlemdir. D şıkkı, şehri daha önce terk edenlerin hak talep edemeyeceği vurgulanmıştır. Doğru cevabımız D olacaktır. Zira mülklerini kaybetmişler, yani şehri daha önce terk etmiş olsalar bile bu mülkler ve eşyalar hak sahiplerine tekrar geri verilecek. 11. sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Soru 12. Osmanlı Bizans Devleti sınırına yakın olan Söğüt ve Domaniç çevresinde kurulmuş bir uç beyliğiydi. Bizans'ın ise eski gücüne sahip olmaması Osmanlı için büyük bir fırsattı. Diğer Anadolu beyliklerinin birbiriyle komşu olmaları onların işini zora sokuyordu. Fakat Osmanlı Bizans ile komşu olduğu için Bizans'a yönelik yaptığı akınlarda Anadolu beylikleri Osmanlı'ya yardımcı oluyorlardı. Bu parçaya göre Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan sebep aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sosyal yapıdan bahsetmemiş, coğrafi konum soru işareti olarak kalsın. Ekonomik durumdan bahsedilmemiş, hoşgörü politikası ile ilgisi yok. Fakat Söğüt ve Domaniç çevresinde kurulmuş bir uç beyliği, yani Bizans sınırında kurulmuş olması, komşu olması coğrafi konum ile ilgilidir. 12. sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır.
13. Osmanlı Devleti'nde kazaskerler divan toplantılarında büyük davalara bakardı. Ayrıca medreselerde ders veren müderrislerin ve kazalardaki davalara bakan kadıların atamasını yapardı. Bu bilgilere göre kazaskerler günümüzdeki bakanlıklarından hangilerinin görevini yerine getirmişlerdir? Evet, bakalım. Medreselerde ders veren, evet, ders vermek neyle ilgilidir? Müderrislik tabii ki milli eğitim ile ilgilidir günümüzdeki karşılığı. 3'ün olduğu şıklara bakacağız. A ile B'yi eleyeceğiz. Yine davalara bakmak, davalarla ilgili Adalet Bakanlığı günümüzde bu işi yapmaktadır. 2 ve 3'ün olduğu şıklara bakacağız. Dışişleriyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş bize. Buradaki cevabımız Adalet ve Milli Eğitim Bakanlığı olacak. 2 ve 3. 13. sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Soru 14. 13. yüzyılda Avrupa'da barutun patlamasından yararlanarak mermi atılmaya başlandı. Topun keşfi mutlak krallıkların feodal rejimin yerine geçmesini kolaylaştıran en önemli araçlardan biri oldu. Derebeylerin barındığı sağlam şatoların topla yıkılması kolaylaştı. Verilen bilgilere göre barutun ateşli silahlarda kullanılması Avrupa'da aşağıdaki alanlardan hangisinde belirgin bir değişikliğe neden olmuştur? Evet, mimariden hiç söz edilmemiş, hiç ilgisi yok. Sosyal sınıflarla da alakası yok. Dini yapıdan da bahsetmemiş ama siyasal sistemin değişikliğinden söz edilmiştir. Yani mutlak krallıklar, evet, feodal rejimin yerine geçiyor. Feodalite güç kaybediyor. Mutlak krallıklar güçleniyor. Dolayısıyla siyasal sistemle ilgilidir. 14. sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Soru 15 gelsin. Coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da birçok kentte bankalar açılmıştı. Kaşifler, sömürge işleriyle uğraşan tacirler bu sayede ihtiyaç duydukları sermayeyi buluyorlardı. Girişim düşüncesi böylece yayıldı, güçlendi. Deniz seferlerinin doğurabileceği tehlikelere karşı da tacirler mallarını deniz sigortası ile güvence altına alabildiler. Buna göre coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da aşağıdaki alanların hangisinde büyük bir ilerleme yaşandığı söylenebilir? Evet, sigortacılık. Evet, sigortacılık ileri bir gelişmedir. Hangi alanda olur sigorta? Evet, tacir ne demek? Tüccar demektir. Tüccar ve deniz sigortası kavramlarını birleştireceğiz. Eğitimle ilgili değil, sanatla alakalı değil, demokrasiyle ilgili değil, ticaretle ilgilidir. Ticaret alanında büyük bir ilerleme yaşanmıştır. 15. sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır.
Orta Çağ'da Avrupa'daki gemiciler kıyıdan uzaklaşmaya cesaret edemezlerdi. Yalnız kıyı boyunca seyahat ederlerdi. Oysa Güney Asya'nın mallarını Kızıldeniz'den Akdeniz kıyılarına getiren Müslüman gemiciler uzun zamandan beri Hint Okyanusu'nu kolaylıkla bir baştan öbür başa geçiyorlardı. Müslümanların güneşin yüksekliğini ölçmek için usturlap aletini kullandıkları ve pusula kullanarak yön belirlemede usta oldukları bilinmektedir. Çin uygarlığını kuranların keşfettiği ve Müslümanların Avrupalılara tanıttığı pusula 14. yüzyıldan sonra coğrafi yeri belirleme aracı olarak Avrupa'da da öğrenildi. Bu bilgilere göre uygarlıkların tarihsel serüveni ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bir, Orta Çağ'da Doğu uygarlığı Batı'ya göre teknik bakımından ileridedir. Evet. Çin uygarlığının keşfettiği pusula Avrupa'ya sonradan geçtiğine göre daha ileridedir. Dolayısıyla birin olduğu şıklar bizim cevabımız olacaktır. Pusulayı ilk olarak Müslüman denizciler kullanmıştır. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Pusulayı ilk önce Çin uygarlığını kuranlar icat etmiştir. Dolayısıyla 2'nin olduğu şıkları eleyeceğiz. D şıkkını da eliyoruz. Avrupa'daki gelişmelerde Doğu'nun katkısı vardır. Zira Müslümanlar Avrupalılara pusulayı tanıtıyor. Dolayısıyla 1 ve 3'ün olduğu şıklar bizim cevabımızdır. 16. sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Soru 17. 18 ve 19. yüzyılda Avrupa'da meydana gelen ekonomik ve siyasi gelişmeler sonucunda Osmanlı maliyesi açık vermeye başlamış. Özellikle savaşlarda alınan yenilgiler Osmanlı ekonomisini kötü etkilemiştir. Bunun üzerine Osmanlı devlet adamları maliyeyi düzeltmek için bazı önlemler almışlardır. Mustafa Reşit Paşa maliye ile ilgili birçok çalışma yapmıştır. Yabancı paralar yasaklanmıştır. Paranın değerinin düşmesi nedeniyle Avrupa paralarının değerine eşit mecidiye basımına başlanmış ve bu çalışmalar Milli Banka'nın ilk hazırlığı olmuştur. Metne göre Mustafa Reşit Paşa'nın Osmanlı ekonomisini düzeltmek için asıl yapmaya çalıştığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Avrupa'daki yenilikleri taklit ederek Osmanlı'nın üretim yapmasını sağlamak. Bu değil. Osmanlı'nın savaşlarda kaybettiği toprakları geri almasını sağlamak. Bu da değil cevabımız. Milli ekonomi oluşturarak dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak, soru işareti olarak kalsın. Devletin ilk denk bütçesini hazırlamak, bu da değil. Özellikle aldığı tedbirler yabancı paraları yasaklaması ve Mecidiye basımını kendi parasını basmasıyla Milli Bankayı da kurmuştur. Yani milli ekonomiyi oluşturmaya çalışmıştır. 17. sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır.
Soru 18. İstanbul'un fethinden sonra İpek ve baharat yollarının denetimi Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Avrupalılar Osmanlı'ya ve diğer Müslüman ülkelere vergi ödememek, ticaret mallarına daha kolay ve ucuz yoldan ulaşabilmek amacıyla yeni yollar aradılar. Bu arayışların neticesinde Avrupalılar Çin ve Hindistan'a giden yeni yollar buldular. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine doğrudan ortam hazırladığı söylenebilir? Evet, yeni yollar bulmuşlar. A. Osmanlı Devleti'nin gelirlerinin artması. Tam tersine Osmanlı'nın gelirleri azalmıştır. B. Avrupa'da din ve mezhep ayrımının çıkması. Bu da değil, herhangi bir gelişmeyle alakalı değil. Akdeniz kıyısındaki limanların önem kazanması, önem kazanmamış, tam tersine önem kaybetmiştir. Atlas Okyanusu limanları önem kazanmıştır. Yani Avrupalıların Osmanlı'ya olan ticari bağımlılıklarının azalması, zira Osmanlı'nın elindeki yolları çok az kullanmaya ya da hiç kullanmamaya başlamışlardır. Yeni yollar buldukları için Osmanlı'ya ticari olarak bağımlılıkları azalmıştır. 18. sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Soru 19. Ertuğrul Gazi'den itibaren Osmanlı sultanları gaza ve cihat anlayışına bağlı hareket ederek fetihler gerçekleştirdiler. İslam dinini korumak ve yaymak amacıyla yapılan savaş anlamına gelen gaza ve cihadı dini bir görev olarak kabul ettiler. Bu doğrultuda Anadolu'daki Müslüman Türk beylikleri yerine daha çok Bizans ve Balkanlarda Hristiyan devletlerle mücadele ettiler. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisinin gaza ve cihat anlayışı doğrultusunda gerçekleştirildiği söylenemez? Yani gaza ve cihat gayrimüslimlere karşı. Koyunhisar Savaşı ile Bizans'ın yenilgiye uğratılması. Bizans olduğu için gayrimüslim, bu cihattır. Birinci Kosova Savaşı'nda Haçlıların bozguna uğratılması hakeza öyle. Karesioğulları Beyliği'nin Balıkesir'in alınması soru işareti olarak bırakalım. Bizans'ın elinde bulunan Bursa'nın alınması yine Bizans olduğu için gayrimüslim ama Karesioğulları Müslüman bir beylik olduğu için gaza ve cihat ile ilgili değildir. 19. sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Bakalım 20. soru. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatı. Ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana, suçlamak bize, katlanmak sana, acizlik bize, hoş görmek sana. Çatışmalar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü söz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Bölmek bize, bütünlemek sana. Güçlüsün, kuvvetlisin, akıllısın, kelamlısın. Ama bunları nerede ve nasıl kullanacağını bilmezsen öfken ve nefsin bir olup aklını yener. Sabah rüzgarlarında savrulur gidersin. Daima sabırlı, sebatlı ve iradene hakim olasın. Buna göre Osmanlı'da yaşayan, evet buna göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Buna göre Osmanlı'da yaşayan Müslümanlara ayrıcalık tanındı. Ayrıcalık tanınmamış, alakası yok. Birin olduğu şıkları hemen eleyelim. İki şıkkımız kaldı. Devlet yönetiminde adaletli, sabırlı olunması gerektiğini vurgulamıştır. 2'nin olduğu şıklar bizim cevabımızdır. Osmanlı yöneticilerinin güçlü ve akıllı olduğu. Bunu da anlayamayız bu paragraftan. Yalnız 2A şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.